Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Kanala henüz abone değilseniz ücretsiz olarak kanala abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel ve çok hoş bir model. Atkı bere yapımında harika durabilecek bir modelim. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim 4 ve katlarından oluşmakta. Ben orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım. Çok hoş bir rengi var. Renk numarası isteyenler için de ben Etrofil'in bebe anti-peeling özellikli ipini kullandım bu örgümde. Ve renk numarası isteyenler için de 830 ve 3-3,5 numaralı şişlerimle örgünüzü yapabilirsiniz. Elinizin sıklığına göre değişiyor. Sık örüyorsanız biraz daha kalın bir şişle, gevşek örüyorsanız biraz daha küçük bir şiş numarasıyla örebilirsiniz. Dilerseniz örgümün yapılışına geçelim. 4 ve katlarından oluşmakta bu modelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir büyüklükte ilmeklerimizi attıktan sonra örgünüzün ön yüzüne gelip ön yüzümüzde modelimizi uyguluyoruz. 4 ilmek ve katları olacak şekilde ilmeğimizi atıyoruz. Daha sonra ek olarak 3 ilmek daha atıyoruz. 2 de kenar ilmeğim olacak şekilde ekstradan 5 tane ilmek daha atıyoruz. 2, 3, 4. Bu birinci modelim için. 1, 2, 3, 4. Bu ikinci modelim için. 1, 2, 3, 4. Bu üçüncü modelim için. 1, 2, 3, 4. Bu da dördüncü modelim için. 4 model olarak göstereceğim. 3 tane ekstradan atıyorduk. 2, 3. 2 de kenar ilmeğimi atacağım. 1. İlmeklerimi attım ve örgüme başlıyorum. Bir tane kenardaki ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra modelimi kurmaya geçiyorum. Bir ters örüyorum.
Bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. Ne yapıyorum? İkinci modelime geçtim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. İkinci modelimi de yaptım. Üçüncü modelime geçtim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Bu kenardaki 3 tane ilmeğimi de bir ters, bir düz, bir ters olacak şekilde örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde de kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra burada görüldüğü gibi düz oluyor. Ama düz olarak örmüyorum burayı. Ters örüyorum. Bir ters. Burada da ters gözüküyor. Burayı da ters örmüyorum. Düz örüyorum. Düz. Ve burada düz olarak gözüküyor. Burayı da ters olarak örüyorum. Arkada, önde örmeden aldığım ilmeğimi arkada ters olarak örüyorum. Yani burada arka sırada tersleri düz, düzleri ters olacak şekilde örüyoruz. Gördüğünüz gibi düz bu. Bunu düz olarak örmüyorum. Ters olarak örüyorum. Terse geldiğimde tersi de düz olarak örüyorum. Düze geldiğimde ters. Örmeden aldığım ilmeğimi ters örüyorum. Arkada. Düzü ters örüyorum. Tersi düz örüyorum. Düze geldiğimde ters. Terse geldiğimde düz. Düze geldiğimde ters. Örmeden aldığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Düze geldim, tekrar ters. Terse geldiğimde düz örüyorum. Düze geldiğimde ters. Örmeden aldığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Düze geldim, ters örüyorum. Ve kenar ilmeği.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters, bir düz, bir ters. Bir tane örmeden alıyorum. Evet, ikinci modele geçtim. Aynı şekilde bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir tane ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Daha sonra düz denk geliyor. Düzü örmüyorum. Ters olarak örüyorum. Tersi de düz olarak örüyorum. Düze geldiğimde ters örüyorum. Ve örmeden aldığım ilmeğimi de arkada ters olarak örüyorum. Düze geldiğimde ters örüyorum. Terse geldiğimde düz olarak örüyorum. Düze geldim mi ters. Terse gel, pardon, bu örmeden aldığım ilmekti. Bunu ters olarak örüyorum. Ve düze geldiğimde ters örüyorum. Bir düz. Ters, ters, ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Düze geldiğimde ters. Yani arkada düzleri ters, tersleri de düz olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz, bir ters, bir tane ilmek örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane ilmek örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde de kenar ilmeğimi ördüm. Düz gelen yerde ters örüyorum. Ters gelen yerde düz örüyorum. Düz gelen yerde ters, örmeden aldığım ilmeğimi ters, Ve düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters. Örmeden aldığım ilmeğimi ters. Düz ilmeğimi ters. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Ters. Örmeden aldığım ilmeğimi ters örüyorum. Düze geldiğimde ters. Terse geldiğimde düz. Düze geldiğimde ters örüyorum. Örmeden aldığımı ters örüyorum. Düze geldim ters. Terse geldiğimde düz örüyorum. Ve düze geldiğimde tekrar ters örüyorum. Ve kenarı. Gördüğünüz gibi modelim ortaya çıkmaya başladı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Dilerseniz son bir sıra daha göstereyim. Daha anlaşılır olması açısından. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir tane örmeden alıyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir tane örmeden alıyorum. İkinci modelimi kurdum. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir tane örmeden alıyorum. Üçüncü modelimi kurdum. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Düz gelen yerde ters örüyorum. Ters gelen yeri düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters ve örmeden aldığım ilmeğimi ters, düz ilmeğimi ters, ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Oldukça kolay ve gösterişli bir model. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği model. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalını takipte kalın. Çok güzel modellerle her zaman karşınızda olmaya çalışıyoruz. Ters geldiğinde düz, ters ve kenarı. Evet. Gördüğünüz gibi modelim hep bu şekilde ilerliyor. Başta da dediğim gibi atkı ve bere yapımında harika durabilecek çok güzel ve çok gösterişli bir model. Oldukça da yapımı da kolay bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.